Günah işleme. Dedik ya bir la ilahe illallah 100.000 kat artıyorsa orada söylenecek bir yalan da 100.000 kat senin sol tarafını tarumar eder. Genelde denk geliyoruz yani orada Mescid-i Haram'da namaz kılınıyor. İki tane hacı, umreci bir araya geldiği zaman hemen memleketindeki, köyündeki Ahmet'ten, Ayşe'den, Fatma'dan konuşmaya başlıyor. Hem de gıybet, biz bildiğin gıybet ediyorlar ya. Mescid-i Haram der. Onun için ulema öyle tavaf yaptıktan sonra, umreyi bitirdikten sonra fazla oralarda meşgul olmayı iyi görmemişler. Bu gibi şahıslar için. Niye? Ya senin dilin durmuyor ki ya. Sen nerede olduğunu bazen unutuyorsun. O zaman görevini yaptıktan sonra git oteline git bari. Uzaklaş oradan yani. Çünkü Kabe-i Muazzama'da günah işlemek diğerleri gibi değil.